Selam. Yakışıklı. Ne güzel öptün sen beni öyle.
Aa, hayran kalmış herkes. Hoşuna mı gitti diyelim. Kaan. Yürü Kaan.
Güzel mi öptüm? Hoşuna gitti yani.
Jigolo olduktan sonra
Yani hoşuma gitmedi desem yalan olur. Çarşamba akşamı ne yapıyorsun?
Bilmem.
hemen teklif aldı Kaan.
Ne yapıyorum?
İşte ben de onu soruyorum. Ne yapıyorsun?
Bakalım sadece sana ne? Beraber şarap içelim. Beraber git şarap iç bari. Kaan. Uğraşma direkt şarap.
Yani ben çarşamba akşamı seninle şarap içeriz diye düşünüyordum. Başka da bir planım yok.
Allah Allah.
Aslında ben de şarap içeriz diye düşünmüştüm.
Allah Allah. Ne tesadüf ya. Kaan.
Kaan Bey, Melis Hanım hazırlığa alalım sizi.
O zaman ben hazırlığa geçiyorum.
Porno film stüdyosuna çevirseniz burayı daha iyi olur. Kaan için daha uygun olabilirdi.
Hiç